Bugün planlar yapma zamanı. Onlara karşı olan nefretim daha bitmedi.
Nasıl kandıracağız, ne yaptıysak olmuyor.
Geçen gün kuşkulandı. Artık bana sorular soruyor.
Eşimde tuhaf şeyler var. Eskisi gibi değil. Sanki beni kötü yollara sürüklemek istiyor.
O adama bugün farklı planlar yapacakmışız.
Dışarı çıkıyorum, uslu olun. Tamam mı çocuklar?
Dalgın dalgın bakma öyle yap dediğimi. Onu ancak bu şekilde yenebiliriz.
Onu delirtmek çok zor, yapamayız. Benimle az konuşuyor. Videoları güvenli yerde saklayın.
Nasıl yani, beni öldürmesini mi istiyorsunuz? Neden ama?
Artık çoğu şeyleri öğrendi. Başkalarına söylemesinden korkuyoruz. Dediklerine kimse inanmamalı.
Annemle konuşacağım, başka yolu yok mu?
Yem olarak onu öne atıyorsun. Bekleyelim olmaz mı?
Ne demek bugün evde olamazsın? Çocuklar ne olacak?
Zaman çabuk geçiyor. Keşke ben buraya gelmeseydim.
Eğer öldürmezse son çare büyü yapmaktır.
Anlamıyorum, anlamıyorum. Neden böyle oldular? Sakin ve dikkatli olmalıyım.
Baba, sana soru sorabilir miyim? İnsanlar nasıl ikiz oluyor? Zil çaldı.
Bizler görgü tanığı olacağız. Dikkatli olun, ailesinden de kuşkulanmasın.
Baba ben kimim? Daha oğlumu zannediyorsun. Sesimi değiştireyim mi? Ha ha ha.
O kimseye zarar vermediğini biliyorum. Ama artık çok zor. Neden bunlara uydum ki, çok pişmanım.
Beklemekteyim. Polisler geldiğinde normal komşular gibi davranın.
Ne yaptıysam olmadı. Delirmiyor ve bana bir şey yapmadı. Yoksa o seçilenlerden mi?
Dünkü olayları anlatmayacağım. İnanmazlar. Benim hastaneye gitmemi isteyecekler.
Baba neden düşüncelisin? İkizler soruma cevap vermedin.
Olanları kimseye anlatmıyor. Evin içine büyü yapma zamanı. Ne bakıyorsun?
Bu kadar neden kötüsün?
Allah onu koruyor. Büyülerim işe yaramadı. Korkuyorum o bize çok tehlikeli biri olabilir.
Allah'ın izniyle bir gün bu da geçecek. Dua ile sabredeceğim. Onlar yaptıklarının bedelini elbette bir gün ödeyecek.